Merhaba, ben Eda Tuzcu, nefes koçu. Nefesle biliyorsunuz ben hep hayatımın değiştiğinden ve dönüştüğünden bahsetmiştim. Bugün bana dokunarak hayatımı değiştiren kadından bahsetmek istiyorum ve beraber bununla ilgili nefes neden almalıyızla ilgili bir sohbet edeceğiz. Tuba Hocam merhaba.
Merhaba. <laughs> İyiyim, çok sağ ol.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sana ilk geldiğimde nasıl bir Eda vardı?
Bir kere çok net olmayan, kararsız, onu da mı yapmalıyım, ithalatla mı uğraşmalıyım, çevirmen mi olmalıyım? Kafasında yüzlerce soru olan bir Eda vardı. Yani sanki Eda'nın olması gereken yer burada ama Eda burada gibi.
Aynen öyle. Evet.
Biraz hizalanmaya ihtiyacın vardı sanki, değil mi?
Evet, aynen öyle bir dönemden geçiyordum.
Sen ne hissediyorsun?
İki çocuğum vardı. İkisi de küçük yaşlardaydı. İş yerim kapanmıştı. Bu kadar belirsizliğin içerisinde eşimle aramda da sıkıntılar yaşıyordum. Tabii insan hani işsiz kalınca bu sefer eşine soruyor, çocuğuna soruyor, ona soruyor derken bu sefer destek aramaya başladım. Şu bana destek vermiyor, o bana para vermiyor, İş yapmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum derken nefes almak istedim. Gerçekten nefes almak istedim.
Evet.
Ama nefese geldiğimde o nefes almanın bu nefes almak olduğunu bilmiyordum. Çok dağılmıştım. Nefes seansına başladıktan sonra hayatımda toparlanmalar başladı. Affetmeye başladım. Konuşamadığım, kendimi ifade edemediğim o kadar çok şey vardı ki onları tek tek ifade etmeye başladım. Gerçekten hani böyle günah çıkarmak vardır ya, gerçekten günah çıkardım tek tek. Sonra tabii ben azimle de nefes koçluğuna yürüdüm. O süreçte Tuba Hocam'dan da destekler aldım. Tuba Hocam, ne gibi destekler sanıyorsunuz bizlere?
Bir kere en başında şunu söylemeliyim ki asıl destek sensin. Bir kişi eğer ilerlemek istiyorsa ve dışarıdan sürekli destek bekliyorsa hiçbir zaman bunu almayacak. İlk önce bir kişinin yürüyebilmesi için içsel motivasyonunu arttırması gerekiyor. Örneğin, evet Tuba, yapabilirsin, bunu başarabilirsin. Bak sen daha önceden neler yaptın. Başardığın yerlere gidip başardığın özelliklerini, yeteneklerini ön plana çıkartıp bunun üzerinden yürüyebilirsin. Bir kere şunu mutlaka kazımanız gerekiyor. Bir kişi kendini desteklemeden destek gelmiyor. Bir kişi kendini onaylamadan onay gelmiyor. Bir kişi kendini sevmeden sevgi gelmiyor. Ve bu nokta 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 şeklinde gidiyor. O yüzden de ilk önce bizim kendi güçlü yönlerimizi, yeteneklerimizi ön plana çıkartıp kendi kendimizi destekliyor olmak çok çok önemli. Yani Eda geldiği süreçle Gerçekten şu anda bulunduğu süreç arasında çok ciddi bir fark var. Ve ben her zaman söylüyorum, seninle gurur duyuyorum diye. Çok güzel yol aldı. Çünkü Eda kendi gücünü onayladı ilk önce. Bir, yeteneklerini ortaya çıkardı. İki, ve bu yolda istikrarlı bir şekilde yürüdü. O yüzden de bence başarıya giden o üç yolu çok muazzam bir şekilde izledi. Sen kendini nerede görüyorsun? Tabii ki mutlaka yapmak istediğim birçok şey var. Zaten sürprizlerimiz de var ama daha sonraki videolarda bunu paylaşacağız.
Benim için bu nefesle beraber başlayan yolculukta tam da dediğin gibi oldu aslında. Netleştim. Kendi gücümü kendimden almaya başladım. Neye ihtiyacım varsa ilk önce kendime baktım. İlk önce ben kendime vermem gerekiyor ki sonra dışarıdakiler zaten kendiliğinden geliyordu. Bir dönüm noktası da benim için nefs terapi oldu aslına bakarsanız. Çünkü nefs terapi gerçekten inanılmaz bir çalışma. Mucizeler içeriyor, yansımalar var, aynalar var. İçeriğini çok bahsetmeyeceğim. Ama benim hayatımda nefs terapiden sonra tek tek yollar açılmaya başladı ve görmeye başladım. Ondan sonra aslında bu hayat yolculuğunda düşmeden kalkmayı gördüm. Yani o taş varsa evet var. Bunun da bir sebebi var demeye başladım. Tuba Hocam, nefs terapi senin için hangi yerde?
Bence nefsi terapiyi bir sonraki videoda çekelim. Ama şu anda şöyle bir özetlemek gerekirse başarıya giden yol ilk önce kendini bütünüyle kucaklamaktan ve içsel motivasyondan geçiyor. Tabii ki arka arkaya üzerine eklememiz gereken şeyler var ama bu iki yönünü güçlendirdiğin sürece seni kimse tutamaz. Çünkü Eda'da bunu çok net görüyorum. Kendini desteklemeye başladığı an babası bir şeye ihtiyacın var mı? <laughs> Eşi bir şeye ihtiyacın var mı? Bizler aynı şekilde nefes koçları olarak bir şeye ihtiyacın var mı diye sorular gelmeye başladı. Herhalde bunu birebir yaşadın. Bu videonun da özeti şöyle olsun. Lütfen kendi gücünüze, mükemmel varlığınıza güvenin ve kendi kendinizi motive etmenin yollarını arayın. Çünkü siz çok değerlisiniz.